otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü hamamdan çıkan üç Türk kadına Fransız ve Ermeni askerler burası artık Türk memleketi değildir, peçeyle gezilmez diyerek kadınların peçelerini zorla açmak istemişlerdir. Olaya ilk müdahale eden Çakmakçı Sait, Gavuroğulları dokunmayın bacılarıma diyerek askerlerin üzerine yürür. Üzerinde silah olmayan Çakmakçı Sait işgalciler tarafından vurulur ve daha sonra ölür. Bu olaya şahit olan Sütçüimam silahıyla ateş açar ve bir Ermeni askerini öldürür, bir diğerini de yaralar. Düşmana ilk kurşunu atan Sütçüimam Kahramanmaraş'taki Kurtuluş Hareketi'ni artık başlatmıştır. Ermeni ve Fransız askerler Sütçü İmam'ı aramaya başlarlar. Bütün çabalara rağmen bulamazlar. Hiç kimse nerede olduğu bilgisini vermez. Hatta dayısının oğlu Kireççioğlu Kadir'e yerini öğrenmek için işkence yapılır. Burnu ve kulakları kesilerek öldürülür. Bir tabutun içine koyularak vatandaşa gözdağı olsun diye hükümet meydanına atılır. Bu sırada Sütçüimam Bertiz bölgesinde Yüzbaşı Muharrem Beyazıt komutasındaki birliğin hazırlıklarına katılmıştır. Düşmanın buradan kovulmasından sonra harpteki fedakarlıklarına mükafat olarak belediyeye alınır. Maraş Kalesi'ndeki topun idaresi de kendisine bırakılır. Allah mekanını cennet etsin. Olayın en can alıcı noktası da Fransız ve Ermeni askerler burası artık Türk memleketi değildir, peçe ile gezilmez diyerek kadınların peçelerini zorla açmak istemeleridir. Şu anda bunu yapan içimizde o kadar çok Ermeni var ki Türk'üm diye geziyor. Başka söze gerek yok. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.